La oğlum öteki. Böyle iyi mi Fato?
Ya otursanız daha iyi olacak çocuklar.
Hadi oturalım. Gel ulan. Evet.
Çekiyorum.
Fato, arkaya manzara resmi koyacaksın değil mi?
Ama manzara onun tarafında olacak. Benim tarafa silah resmi istiyorum.
Ayrı ayrı çektirseydiniz daha kolay olurdu.
Yok yok, böyle iyi.
İyi.
Hatıra olur.
Siz bilirsiniz. Çekiyorum, gülümseyin.
Vedat'cığım.
Hop.
Ay canım.
Canım benim.
Bir çay rica ediyorum şefim. Demli olsun please.
Please. İlla bir nınını çıkaracaksın yani değil mi?
Ula kaç haftadır gecelerin nınıya gidiyorum diye bizi yutuymuşsun ya. Meğer ne güzel çalışıyormuşsun işte.
Ne yapayım oğlum yeter be, Allah Allah, ekmek parası bu. Ne konuşuyorsun?
Aa, ne ayıp. Müşteriyle büle mi konuşulur be ya?
Bana bak. Garson bey evladım. Patronun nerede seni şikayet edeceğim.
Bir şey mi vardı şebek oğlan?
Şebek oğlan mı? Çok yakıştı valla. Şebek oğlan, şebek oğlan.
Kalbimi kırıyorsunuz Foto Foto Hanım.
Aslında kafanı kırmayı istiyorum ama o kadar kalın ki.
Hadi hadi hadi.
O bisküvi tahtalardan var mı yanında Seyfi?
Aman be boş ver. Bak elini Vedat'a bulama. Çamaşır suyuyla falan bile zor çıkıyor bu Vedat.
Ne? Aman ne komik bu mu yani?
Bu tabii ne ki?
Selam.
Selam.
Bismillahirrahmanirrahim aman diyeyim. Saklayın beni çocuklar.
Sakin sakin.
Çıtırlar taarruza geçti.
Çok ayıp Vedat.
Biliyorum ama ne yapayım? Efendim liseli zaafım var. Bunu bir iltifat olarak kabul edin lütfen. <laughs> Buyurun. Dilimizi konuşuyor mu?
Merhaba Mehmet.
Hoş geldiniz.
Tanıştırayım. Duygu, bu da Mehmet.
Memnun oldum.
Ben de Naci. Ama istersen Tosun diyebilirsin.
Tosun Paşa diye anlattığım bu mu?
Beni ne diye anlattı merak ettim şimdi.
İlgimi çekecek şeyler söyledim. Yoksa gelmezdim zaten. Anlattığın kadar varmış.
Ben içecek bir şeyler alacağım. İsteyen var mı?
Nescafe alayım ben. Sert olsun.
Bana da aynından.
Tamam.
Bilgisayarınız hızlı mı?
Biraz süt, biraz da şeker. Şöyle karıştıralım. Ha, bak şimdi nice oldu. Very hoş, very good, good.
Benim gibi yaptın. Bir süt, bir sugar.
Ha, bir süt değil Liz canım, biraz süt.
Biraz süt and bir şopar.
<laughs> Ya yok, şopar olan bizim kar topu. Bu şeker şeker.
Türk kızlar çok yemek pişiriyor. Ben yemek pişirmeyi bilmiyorum.
Niye ki? İstediğin Türk yemeği mi var? Bak lokanta hemen şurada ha.
No, anlamadın. Ben hiç yemek bilmiyorum. Ne Türk ne Amerikan.
<laughs> Yok. Yok değil mi? Şaka ya. Hiç mi bilmiyorsun? Hiç. Yumurta bile kıramazsın. Ya neyse canım, mühim değil canım. Hem bilmemek ayıp değil ki. Öğrenmemek ayıp.
Yavaş konuş, ben anlamadım.
If you don't know ayıp değil. Ama you don't öğrenmek o zaman ayıp. Ya that is a ayıp.
Hamza, sen şimdi gözlerini kapat.
Ha, ama bak burası kalabalık. Çok kalabalık. Gözünü seveyim. Öpmek no. Öp, don't kiss please. Please.
Please, kapat.
Tamam. Geliyor musun?
Tamam, açabilirsin.
Aa.
You are wonderful. Bunu sen yaptın, kendin. Ben hep yanımda taşıyor.
Yani biraz ben yaptı, biraz da Alev hemşire. Yamuk kısımlar bana ait. Aslında şu kenara da böyle bir ördek örecektim ama artık bir dahaki uğraşa inşallah. Ne oluyor lan bana? Örgü muhabbetine girince bir tuhaf oluyorum ha.
Bence çok güzel. Sen taşıyor benim süeter.
Taşımam mı?
Sen harika Hamza. İyi ki çıktın benim karşıma.
Her şey ne çabuk ilerledi değil mi? Film gibi oldu be.
Happy end film ama.
İnşallah. Ama bazı filmlerin sonu da kötü biter ya. Aman Allah korusun be.
Ya Lizim, ben bak bazen korkuyorum ha. Sen o hani o bombalı yerler falan var ya, bombalı. Oralara gitmiyorsun değil mi, gözünü seveyim ha?
Yok ama bazen görev.
Ya emir demiri keser tabii ama... Ya şu Bush'la konuşmanın bir yolunu bulsak ha? Yani please go home be Liz. Ya ne işiniz var orada ha? Ha? Go home be.
Kıçkırık.
Kim? Bush mu?
No, no sen.
Ha, kıçkırık değil arınbalım ya. Hıçkırık. Hıçkırık. <laughs> Heyecandan, heyecandan.
Sen de mi geç kaldın?
Ha. Aslında seni bekledim. Biraz konuşacaklarım var.
Hayırdır?
Mehmet hakkında.
Benim de gözümden kaçmadı ya. Bu aralar suskun biraz. Ya onun bir derdi mi var?
Var. Aslında bana düşmez ama sanırım derdi Fato'yla sensin.
Fato'yla ben mi?
Ya bilmiyorum siliyor. Belki bana öyle geliyor ama gözü hep sizde. Sanki kıskanıyormuş gibi.
Ya yapma be Şakir. Niye kıskansın bizi?
Ya aranız iyi, yakınsınız. Daha ne diyeyim?
Bak Şakir, biz Fato'yla arkadaşız. Oğlum bana yaptığı iyilikleri biliyorsun.
Ya oğlum biliyorum, biliyorum ama bana değil Mehmet'e anlat sen. Ben sadece gördüğümü söylüyorum. Sonra arkadaşlığınız bozulmasın.
Eyvallah eyvallah. Ben konuşurum Mehmet'le.
Kaldır kolları. Geç. Sen de.
Kankacığım temiz mi çıktın?
Ha? <clears throat> Geç. Bu ne Naci?
Takvim.
2006 takvimi mi? Şimdiden çıkmış mı?
Yok. 2003'ün.
Salak mısın oğlum? Eski takvimi ne yapacaksın?
Kantine asacağım. Üzerindeki resimler çok güzel.
Ver bakayım şunu. Ne resmiymiş onlar? Ver.
Hay be! Kızlara bak!
Sen bunu kantine as, ben de seni su deposuna asayım. Geç çabuk.
Komutanım, Şubat ayını bıraksanız tam benim tipimde. Komutanım.
Vedat.
Ocak da olur.
Geç sen de. Yürü.
Takvimimi aldı ya.
Oğlum sen de adam gibi bir şey getirseydin.
Kantinde fena mı olurdu lan?
Eyvah. Ulan Gökhan'ın kuponunu yatırmayı unuttuk.
Ula kafamızın etini yer şimdi ha. İzin alıp şu kuponu yatırmaya mı gitsek?
Ha, oğlum hiç şansımız yok. Ahmet Başçavuş pataklar hepimizi.
Hah, al abi al.
Geçen hafta oynamıştım, bir haltta çıkmadı zaten. Ver işte.
Ula tarihine bakmaz mıyım?
Ya boş versene abi. Gökhan'dan bahsediyoruz be. Hayatta anlamaz o.
Doğru.
Keşke sen de benimle gelebilsen.
Gelsem ne olacak ki? Sen de askersin. Hem şimdi izin mizin alman zor iş.
Sen gelsen ben hemen izin alırım.
Bana öyle uzun izin vermiyorlar işte. Anca günübirlik. Hem ben gelirsem belki böylesi daha iyi be.
Sen beni görmek istemiyor yoksa?
Yok, estağfurullah. İstemem mi? Elbette istiyorum. Ama üzülüyorum Liz.
Geç, geç hadi.
Böyle habire geliyorsun. Masraf oluyor sana da. Bir de üstüne yoruluyorsun. Hem az görüşünce belki daha da özleriz birbirimizi ha? Yani hasret kalınca sevgini, yani insan sevgisini daha iyi ölçüp biçermiş.
Okey. Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak. See you later. Okay.
Hamza! Hadi! Geç.